P C Hocası'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Euro Truck Simulator ikide Fransa D L C'sine devam ediyoruz. Yalnız şöyle bir detayımız var. Yeni çıkan A M D Zen işlemcilerini taşıyoruz arkadaşlar. Haritadan birazdan göreceksiniz. Biz güzel, bunun için güzel bir dorse hazırladık. Sizlerle de paylaşacağız. Ee, onun dışında hemen ben kendi çekicimden size bahsedeyim şöyle yavaştan. Şöyle kendi tasarımımız arkadaşlar. Bunu da sayfadaki bir arkadaşımız yapmıştı. Teşekkür ederiz ona da. Dorsemize gelelim. Hemen dorsemizi göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Şöyle hareket edelim yavaştan. Evet arkadaşlar, yeni işlemci, yeni dorse ve yeni yola çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi siyah bir dorse yaptık. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Hemen işimizi şöyle alalım, harekete geçelim. Çünkü yolumuz uzun. Bugün arkadaşlar Fransa'nın Le Havre kentine gidiyoruz. Le Havre'ye gideceğiz. Değişik bir yolculuk olacak. Bakalım bizleri neler bekliyor. Evet, ben de şöyle gözlüğümü takayım. Evet, oyun moduna girdik arkadaşlar. Şimdi yavaştan hareket edelim. Dorseyi ben size yine göstermek istiyorum. Şöyle arka tarafta Zen yazıyor. Sağda A M D biraz aşağıda kalmış ama dorsenin tipinden kaynaklı arkadaşlar. Şöyle işlemcimizin dorsesi de bu şekilde görünüyor. Evet, yeni A M D Zen işlemciler hakkında da biraz bahsedelim. Geçtiğimiz günlerde A M D güzel bir etkinlik yaptı. i yedi altı bin dokuz yüz ile karşılaştırdılar arkadaşlar. Açıkçası işlemciler hakkında şunu söylemem lazım. Kesinlikle fiyat performans ürünü olacak. Ee, şu anda i yedi altı bin dokuz yüzler Türkiye fiyatıyla altı bin liraya yakın, beş bin liraya yakın fiyatlarda satılıyor. Ee, fakat A M D'nin yeni Zen işlemcileri tahmini olarak altı yüz dolar, altı yüz elli yedi yüz dolar arasında olacağı söyleniyor. Ki inşallah öyle olur. Biz de dört gözle bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada kırmızıda geçtik. Evet. Yola çıkmış olduk. Tam sekiz yüz on kilometre yolumuz var ve Fransa D L C'sini gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Fransa D L C'sinin bu ikinci bölümü. İlk bölümde değişik değişik yollara girmiştik.
Fransa D L C'si hakkında sizlerden değişik bilgiler de almıştım. Bu arada geçen hafta ben şeyi bulamamıştım arkadaşlar. Bu şehrin içerisinden bir tramvay geçiyordu. Onu buldum. O da Bern şehrinde. Yani şu anda bizim, e, olduğumuz şehirde, inşallah birazdan önünden geçeriz de gösteririm size. Direksiyon setimizi soranlar var arkadaşlar. Direksiyon setimiz şu anda Access direksiyon seti. E, fiyatı altmış dokuz T L gibi bir fiyatı var. Yani çok fazla ben direksiyonla oyun oynamadığım için gidip de bir Logitech alma ihtiyacı duymadım. O yüzden altmış dokuz T L'lik bir ürün, Allah cezanı versin. Bizim işimizi gördü diyebilirim. yüz seksen derecelik açısı var. Gayet iyi. Bana yetiyor en azından. Ama siz bu tür oyunları çok fazla oynuyorsanız tabii ki sizi kesmeyebilir. Yeni Zen işlemcilerimizi taşıyoruz arkadaşlar. Yeni Zen işlemcilerimiz yola çıktı. Tabii yine P C Hocası farkıyla Türkiye'ye getiriyoruz diyeceğim de Türkiye haritası yok, lanet olsun oyunda. Ama hakikaten A M D yani yeni Zen işlemcileriyle ortalığı kasıp kavuracak. Ben öyle düşünüyorum şahsen. Hatta dedikodular çıkmıştı. Ee, şey o ne olur diye. Intel'le Nvidia'nın bir davalık olayları falan vardı. Sonrasında Intel'in A M D ile yakınlaşmasını falan konuşmuşlardı. Bilmiyorum, bakalım zaman içerisinde göreceğiz. Ocak ayında çıkacak arkadaşlar Zen işlemciler. Türkiye'ye gelmesi yani yine Ocak Şubat'ı bulacak diye tahmin ediyorum. Bu gözlükte de beni ne kadar ciddi alabiliyorsunuz onu da bilmiyorum. Ama bu gözlüğü takacağım da söz vermiştim. Fransa D L C'sinde Le Havre kentine gidiyoruz arkadaşlar. La havle ve la kuvvete diye aklıma <laughs> gelmiyor da değil yani. <laughs> Tekrardan belirteyim, A M D için bir dorse yaptık. Zen dorsesi. Bundan önce A M D'nin farklı bir dorsesini yapmıştım. Tasarım bize ait arkadaşlar. İndirip oynamak isteyenler varsa YouTube kanalımızın hemen altında linkini bulabilirler. Oradan indirip oyunu kurabilirsiniz. Kurma bilmeyenler için de ben anlattım arkadaşlar. Aslında YouTube kanalımızda da videoda var. Fakat yine de ufakça bahsedeyim. Dosyayı indirdikten sonra belgelerim Euro Truck Mods klasörü içerisine atmanız gerekiyor. Attıktan sonra oyuna giriş yapıyorsunuz. Oyunda hemen açılış penceresinde size diyor ki yeni mod buldum kardeş, ne yapayım diyor. Bu arada hızlı tren geçti. Siz de diyorsunuz ki tamam kardeş, modu onaylıyorum, aç diyorsun. Ondan sonra ilgili yerden gidip teslim alıyorsunuz. Mesela ben dorseyi yaparken Euro Goodies firmasına göre yaptım. Yani orada bulabiliyorsunuz sadece. Oraya gidip almanız lazım. Yani siz gider başka bir dorse firmasına yaparsınız. Oradan alabilirsiniz. Yani Scania'da da şöyle bir sorun var. Hemen yatıyor ya. Ben arkadaş ben anlamıyorum. Volvo bu konuda biraz daha iyi. Hemen yatmıyor. Ama bir trailer'ın şeyine de bağlı, durumuna da bağlı arkadaşlar. Lan. Yani siz tek tekerli bir trailer alırsanız, çekici alırsanız o çok çabuk yatıyor ama aks denilen bir olay var Euro Truck'ta. dört tekerli, arka tarafta dört tekerlek daha var. Onu alırsanız onda yatma riski biraz daha düşük. Ama Scania'da da şimdi V sekiz motor var yani. Arabada gidiyor öyle, bastığın zaman gidiyor. Allah var şimdi yani. Bizim yükümüz de çok ağır değil mi zaten? dokuz tonluk büyük var. dokuz tonluk işlemci taşıyoruz arkadaşlar. A M D'nin yeni Zen işlemcilerini Türkiye'ye getireceğiz. Ama ilk önce Le Havre'ye gidiyoruz. Alın size Kapıkule sınır kapısı diyeceğim, değil. Otomatikten geçir bizi kardeş. Yeni Fransa D L C'sinde bu olay da güzel olmuş. Otomatik geçişler var arkadaşlar. Ee, yani şahsen ben beğendim. Ama o barikatların olması kötü. Yani hızla geçemiyorsunuz. Yavaş geçmeniz lazım.
Bu arada Euro Truck'ta arkadaşlar her hafta pazar günü saat on yedi otuzda konvoy yapıyoruz. Katılmak isteyenler olursa yine YouTube kanalımızın altında bulunan linkten erişiyor olabileceksiniz. Güzel etkinlik oluyor şahsen. Katılmanızı tavsiye ederim. En azından kafa dağıtıyoruz. Her ne kadar, e, aramıza yeni katılan bazı arkadaşlar oluyor. Onlarla uyum sorunu yaşasak da çabucak aştığımızı düşünüyorum. Bu arada biz sağdan mı gideceğiz ya? Ya işte Fransa derecesinin şu huyunu sevmiyorum arkadaş. Nereden gideceğim belli değil adam gibi ya. Hayret bir şey ya. Sen bunu hak ettin. Lanet olası. Ya Fransa derecesinde böyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Yolları böyle tam kestiremiyorsunuz. Sağdan mı gideyim, soldan mı gideyim? Sıkıntı oluyor yani. Ulan Allah cezanı vermesin. Yine aynı yola mı çıktık? Puh. Allah hayret ya. Allah hayret ya.
Ama mesela ben oyuna şunun eklenmesini isterim. Arabalar mesela trafik kazası yapsın. Ee, pat diye birden. Görelim biz de onu. Sonra oyunda niye polis yok? Niye ne bileyim itfaiye yok, ambulans yok? Ulan yollar o kadar şey ki. Düzgün ki. Bir tane taş yok yolda ya. Bir taş koy, araba seksin, bir şeyler olsun falan. Yok abicim yani. Biraz gerçekçilik katmaları lazım. Tam simülasyonun eyvallah gerçekçi güzel de e, bunların da eklenmesini gerektiğini düşünüyorum ben. Yani daha gerçekçilik katacak oyuna şahsen. Şöyle ben benim Scania'nın için de göstereyim. Tabii çok gösteremiyoruz yolda olduğumuz için. Yürü dayı, yürü dayı, yürü. Geçsene oğlum sağ tarafa. Neyse şuraya bir gidelim de bir benzin benzin bir şeyler alalım. Yaptığın oluyor mu ya? Eko diye bir benzin istasyonu ilk kez görüyorum. Şurada biraz dinlenmemizde fayda var. Uykumuz geldi çünkü. Saatimiz gece sıfır üç on yedi. Bu arada şu oyunda gece yolculuklarını acayip seviyorum. Geç geçiyorsan Allah Allah. Le Havre'ye gidiyoruz arkadaşlar. Le Havre böyle yaptığımız yolda derken.
A M D'nin yeni Zen işlemcileri P C Hocası farkıyla Türkiye'ye gelecek. Ama önce Fransa dediler, el mahkum. Fransa'ya direksiyon sallıyoruz. iki yüz doksan iki kilometre yolumuz kaldı. Ben de ilk kez gideceğim o şehre. Aslında La Havre değil de La Hevle falan olması lazım oranın adı. İnanın ya bir kere baktım ya iki kere baktım. Evet, değişik bir tüneldeyiz. iki yüz on dört kilometre yolumuz var. Bu arada araba uçuyor. yüz elli, yüz elli üç oldu, yüz elli dört oldu. İşlemcileri bir yere devirmeden sağ salim varsaydık iyi olacaktı. Evet. Şu yolu çok seviyorum. Gidiş geliş olan her yol favorimdir. Normalde böyle bir taksinin arasına giriyorsunuz arkadaşlar. Arkasına böyle. Gece karanlık, zifiri karanlık. Tam böyle gelmişim. Sinyal atıyorum bir tane şöyle. Sola geçiyorum. Kafayı veriyorum. Pat karşısına araba geliyor. Hemen fren tabi. Acayip sarıyor ya. Evet, Le Havre göründü tabelada arkadaşlar. yüz yetmiş beş kilometre yolumuz kaldı. Bir de çok fazla şey var. Ee, gişe var arkadaşlar. Yani adım başı gişe koymuş adamlar. Her şehirde gişe var arkadaş. Ne gerek var ya? Yap iki üç tane. Dalgamıza bakalım yani. Şuraya bak. Bir de diyor ki paralı yol başlangıcı. Yani diyor ki ileride senden çıkışta parayı alacağım diyor. Birazdan bir tane daha göreceğiz büyük ihtimalle. Plakada ne yazıyor lan? Jayka Bliyet mi yazıyor? Bu arada on numara mı yapacağız?
Oh, manzaraya bakar mısınız? Efsane bir manzara. Efsane. Kesinlikle bir fotoğraf almam lazım. Evet. Varış noktamıza geldik arkadaşlar. Hemen dorsemizi park etmek için yanaşalım. Ve A M D Zen işlemcilerimizi teslim ettik arkadaşlar. Hemen şöyle son kez dorsemize bakalım. Evet arkadaşlar, bugün Bern şehrinden, Fransa'nın yeni derecesi Bern şehrinden Le Havre'ye geldik. A M D'nin yeni Zen işlemcilerine ilgili bir dorse yaptık. Onu taşıdık. Eğer dediğim gibi başta da söyledim, indirmek isterseniz YouTube kanalımızdan hemen altında bulunan linkten erişebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.